Ozkan. Ben yaklaşık 4 yıldır Red Hat Türkiye'de çözüm mimarı olarak çalışıyorum. Bu sene Red Hat'in Mayıs ayında, biliyorsunuz her sene Red Hat Summit organizasyonu bulunuyor. Dünyanın birçok yerinden birçok konuşmacı bu etkinliğe katılıyor. Yenilikler hakkında haberdar ediliyor. Bu kapsamda da yeni ürünler duyuruluyor tabii ki. Red Hat Service Interconnect de bu ürünlerden bir tanesi. Altında Skupper dediğimiz açık kaynak bir projeyi, bir tane daha var. Onu ilerleyen bir slaytlarda söyleyeceğim. Skupper dediğimiz açık kaynak projeyi üzerinden geliştiriliyor. Bu kapsamda hani başlamak istiyorum. Biliyorsunuz sizler de Hybrid Cloud terimini çok sıkça duyuyorsunuz. Red Hat zaten ürünlerini bu kapsamda geliştiriyor. Buna uygun geliştiriliyor. Sizler de zaten dağıtık mimaride ürünlerinizi kullanıyor olabilirsiniz. Belki bu kapsamda işte OpenShift 3 ortamınız var, 4 ortamınız var. ARO ya da ROSA ortamlarını kullanıyorsunuz. Belki AWS, Azure ya da Google Cloud üzerinden Kubernetes tarafını yönetilebilir hizmet olarak yönetilebilir hizmet olarak alıyorsunuz. Zaten belki de bare metal ya da VM üzerinde çalışan servisleriniz var. Burada tabii Hybrid Cloud'un birçok avantajı var. En önemlisi aslında yedeklilik, günümüzde olmazsa olmaz. Yani hiçbir şekilde kesintiye uğramadan servislerimi ben hizmet verebilir durumda sunmam gerekiyor. En önemli neden bu. İşte güvenli bir şekilde bunu compliance kurallarına uygun bir şekilde yapmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor, değil mi? Yani işte A site'ından bağlanan bir arkadaşın direkt A site'ındaki noktalardan bu datayı çekmesi vesaire, gerçekten birçok avantajı Hybrid Cloud'un bulunuyor. Red Hat Service Interconnect de bu kapsamda ürün ve servislerinizi Hybrid Cloud mimarisine entegre etmenizi kolaylaştırmak adına tasarlanmış bir ürün. Bunu yaparken tabii ki güvenli bir şekilde de bunu yapmanız lazım. Özelliklerine baktığımızda zaten VPN bağlantısı kurmadığını direkt olarak ön plana çıkartmak istiyoruz. Çünkü her platformda çalışan uygulamanın VPN bağlantısı kurmadan güvenli bir şekilde başka bir platformda çalışan herhangi bir uygulamayı TCP yapması güzel bir özellik. Service Interconnect'te bunu yapabilirsiniz. Bir TLS bağlantı, yani sertifika üzerinden konuşan bir trafik var. Araya hiçbir şekilde başka bir trafik gelmiyor. En önemlisi Layer 7 olması. Yani herhangi bir VPN vesaire olmadan Layer 7 üzerinden bu ürünle beraber uygulamalarınızı Çalıştırabiliyorsunuz, konuşturabiliyorsunuz. Şimdi nasıl çalışıyor bir bakalım. Nasıl bir yapısı var. Gördüğünüz üzere işte iki cluster'ınız var. Bir tanesi belki private olabilir, bir tanesi de public. İki tane servis var. Bu servisleri birbirlerine bağlamanız ve konuşturmanız ve hizmet verebilir bir durumda çalıştırmanız gerekiyor. Burada 4 basit step'te bunu Red Hat anlatmış. Gelin beraber bir bakalım. İlk etapta aslında benim skupper dediğimiz bir komut setini getiriyor aslında Service Interconnect. Bunun zaten demoda bunu göstereceğim. Bir CLI'yi kuruyoruz. Bu CLI'nin birçok komut seti var. Bu komutlarla birçok şeyi yapabiliyorum. İşte servisi expose etmek olsun, işte konsolu enable etmek olsun vesaire. İlk step'te burada gördüğünüz gibi bir skupper init komutuyla burada bir router katmanı oluşturuyorum. Yani her bir cluster'da router katmanı oluşturuyorum. Bu arada Skupper'ı kullanmanız için bir operatörü de var aynı zamanda. Bunu da bu sunumun sonunda nasıl kuruluyor göstermeye çalışacağım. İsmi de Red Hat Service Interconnect. Burada yani kısaca anlatmak gerekirse dediğim gibi ilk etapta router yapılarını ayağa kaldırıyoruz skupper init komutuyla. Şimdi ikinci step'te bir site'ımda bir token alıp bir token yaratmam gerekiyor. Bu token sayesinde bu bir secret bilgisi, yani diğer cluster'a nasıl ulaşacağı bilgisini içeren bir secret. Bunu yarattıktan sonra bir sonraki step'te bu token'ı diğer cluster'ın içerisine kopyalıyorum ve skupper link create komutuyla da bu token'ı, kopyaladığım token'ı kullanarak bir link yaratıyorum her iki cluster içinde. Bir sonraki step'te de burada ben burada hangi servislerimi konuşturacaksam bu yapılar arasında bir expose işlemi yapmam gerekiyor. Skupper expose komutuyla bunların hepsini demoda göstereceğim dediğim gibi. Burada skupper expose komutuyla servislerimi expose ediyorum. Bu sayede tabii bunu yaparken de aynı zamanda zaten kendisi ya arada MTLS ile konuşuyor. Güvenli bir şekilde bu konuşmayı, bu iletişimi Red Hat Service Interconnect ile yapıyorum. Şimdi basitlik anlamında neler sağlıyor? Herhangi bir kodla uğraşmıyorum. Herhangi bir kod değişikliği yapmıyorum. Herhangi bir network değişikliği yapmıyorum. En önemli neden, en önemli sebepler, en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Herhangi bir admin iznine gerek yok. Sadece ben kendi projem içerisinde burada skupper servisini ayağa kaldırarak ilgili servislerimi, ilgili zaten tokenlar yaratılmış vesaireler, onları da yaratabiliyorum. Servislerimi expose edebiliyorum. Burada da herhangi bir adminlik iznine gerek yok.
Basit bir CLI var demiştim, Skupper adlı. Bunu zaten nasıl kurmanız gerektiğini göstereceğim. Burada servisleri yönetmek, token yönetimi, link yönetimi, lifecycle yönetimini bununla beraber yapabiliyorsunuz bu Skupper CLI ile beraber. Onun dışında visualize etmek için bir konsol burada Skupper'la beraber geliyor. Service Interconnect'le beraber geliyor. Burada site'larımı görebiliyorum. Hangi komponentlerimi içeriyor bu yapı, onu görebiliyorum. Prosesler direkt olarak anlık trafiklerin oradaki proses kısmından da görüyorum. Buradaki byte seviyesinde de bunu görmek mümkün. Bunu da demoda göstereceğim. Bir operatör var. Bu Skupper operatörü ama Red Hat tarafında bunun supported versiyonu Red Hat Service Interconnect. Bunu sadece install ediyoruz. Direkt olarak Operator Hub'a, yani OpenShift kullanıyorsanız Operator Hub'a girdiğinizde direkt Red Hat Service Interconnect yazdığınızda bunu görebilirsiniz. Hatta şöyle bir örnekle bunu göstermeye çalışayım. Şöyle bir OpenShift cluster'ım var. Şöyle baktığınızda Operator Hub'a girdiğinizde Red Hat Service Interconnect bu cluster'ın üzerinde bir Skupper servisi kurulu olduğu için install görüyorsunuz ama burada içerisinde tıkladığınızda direkt olarak install diyerek bu operatörü kurabilirsiniz. Şöyle tekrar geri dönecek olursam operatörle dediğim gibi yapılıyor. Bunun upgrade'i vesaire yine operatör kendisi yapıyor. Full life cycle yönetimi, autopilot, zaten bunlar operatörün yetenekleriyle alakalı. Önümüzdeki günlerde çıkacak versiyonlarında da operatörün yetenekli hale geldiğini de görüyor olacağız. Taşınabilirlik tarafında biliyorsunuz hani konteynerler bir uygulamanın hani kolay şekilde taşınmasını sağlıyor. Object storage'lar dataya erişimimizi sağlıyor ama networking burada yazılımda hala değişmez olan tek unsur. Yani yeni bir ortam için yeni bir yapılandırma gerekiyor ama Service Interconnect ile beraber burada Layer 7 çalıştığı için altta yatan network'ü soyutluyor ve farklı ortamda ara bağlantıların yeniden kurulmasına yardımcı oluyor. O yüzden Service Interconnect ile burada networking tarafı da çözülmüş oluyor. Koruma anlamında neler var? MTLS ile konuşuyor demiştim. Mutual TLS ile Mutual TLS encryption yapıyor demiştim burada. Site'lar arası, yani router'dan router'a trafik akarken burada tamamen TLS üzerinden konuşuyor.
Burada gördüğünüz üzere yani işte 4 site'im, 5 site'im olabilir. Bunların arasındaki linkler ile beraber birçok uygulama, birçok servis birbirleri arasında konuşabilir. Bu ne olabilir? Public cloud olabilir, bare metal hostunuz olabilir, sanal makineniz olabilir ve OpenShift ortamınız olabilir. Bu linkleri kurarak ilgili servisleri birbirleri arasında konuşturabilirsiniz. Ya da örneğin link olmasa bile mevcut linkler üzerinden birbiriyle haberleşebiliyor. Yani ne demek bu? Bir link, yani bir link yok ama işte atıyorum Virtual Machine üzerinden OpenShift'e giderek, OpenShift'ten Bare Metal Host'a giderek birbirleri arasında konuşabiliyorlar. Direct link olmasa bile. Yani şurada mesela örneğin router'ın bir tanesi gittiği vakit mesela örneğin Virtual Machine'den Bare Metal Host'a orada aradaki linki normalde ne bekliyoruz aslında? Virtual Machine ile Bare Metal Host arasında bir direct link bekliyoruz. Bu olmasa dahi ara bağlantıları kullanarak burada yine servisler ilgili linkleri kullanarak birbirleri arasında erişebiliyorlar. Alternatif path'ler tanımlayabiliyorlar, bulabiliyorlar kendilerine. Onun dışında source'tan yani kaynaktan direkt olarak destinasyona gitmek için aslında Skupper burada en iyi şeyi buluyor. Yani pahalı yerleri değil de daha uygun, daha optimal path'leri kendine çizerek burada servisleri arasında iletişim sağlıyor. Altyapısında Skupper projesi bulunuyor. Yani ve Apache Qpid yine Red Hat'in geliştirmiş olduğu bu iki projenin aslında mixlenmesiyle beraber ortaya çıkan bir ürün Red Hat Service Interconnect. Burada open source tarafta skupper.io adresine girdiğinizde zaten burada dokümanına erişebiliyorsunuz ama işte Red Hat'in kendi şöyle red.ht service interconnect yazalım. Buradan girdiğimizde Red Hat'in kendi tarafta işte bir data sheet'ine erişmek isterseniz, dokümanlarına erişmek isterseniz burada direkt olarak Red Hat'in kendi tarafta da dokümanları bu linkte. Linkleri paylaşıyor olacağım bu arada videonun altına. Buradan erişebilirsiniz. Burada örneğin ben yine demoda burada Getting Started kısmından buradaki örneği yapacağım. West ve East adlı iki tane proje yaratacağım. Her biri bir cluster'da olmak üzere ve Skupper üzerinden bunları linkleyip erişmeye çalışacağım. Burada gördüğünüz gibi birçok provider üzerinde bunu nasıl kurmanız gerektiği, işte CLI'yi nasıl kurmanız gerektiği vesaire tüm bilgiler burada mevcut. Bu linki koyacağım dediğim gibi şey yapabilirsiniz, erişebilirsiniz. Onun dışında dilerseniz demoya geçebiliriz. Hani bir sorunuz olursa zaten bizlere şey yapabilirsiniz. Hani ikinci kısımda görüşmek üzere.
Teşekkürler dinlediğiniz için. Bu bölümde ise nasıl çalıştığını sizlere göstermeye çalışacağım. Aslında şöyle demo olarak bir front, yani normal bir uygulamam var. Bir tanesi frontend, bir tanesi de backend. Her iki cluster'a birer parçasını bunun deploy edeceğiz ve Skupper üzerinden bir Layer 7 bağlantıyla beraber bunun her iki site'tan çalışılabilirliğini göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu demoya uygun olacak şekilde bir tane 4.12, bir tane de 4.13 bir cluster'ım var. Şöyle bakalım. 4.12 burası da 4.13. Şimdi ilk etapta aslında bir CLI aracılığıyla bu işi devam ettireceğim için kendi CLI'ını kurmam gerekiyor. Onun için de şöyle bir komut var. Şöyle yapalım. Curl https skupper.io şöyle install sh tarzında bir script'im var. Şöyle bunu hatta kopyalayayım, diğer cluster için de kullanacağım. Şöyle ilk cluster'ımda bunu çalıştırıyorum. Şu gördüğünüz gibi şu anda skupper command'i direkt olarak zaten environment'a da ekledi sanıyorum. XH desem gördüğünüz gibi geldi. Aynı şekilde bunu da bu cluster'ımda da bu CLI'yi kuracağım. Burada da skupper x help diyelim. Burada da gelmiş durumda. Şimdi bir sonraki step'te aslında zaten kendi yani Skupper'ın kendi sitesinde olan bir örneği burada deploy ediyorum. Örneğe göre zaten bir cluster East, bir cluster da West cluster olsun şeklinde bir yönlendirme yapılmış. Biz de aynı şekilde onu devam ettirebiliriz. OC new project diyorum. Burası East olsun. Burada da new project West olsun. Şimdi zaten o projenin içerisine de girmiş bulunuyorum. Şimdi şöyle bu projelerin içerisinde bir bakalım. Skupper status diye bir komut var. Şu an gördüğünüz üzere bu cluster'da enable değil. Cluster'a bakalım. Cluster'da da enable değil. İlk etapta burada bir Skupper'ı ayağa kaldırmakla başlayacağım. Onun için de mesela örneğin East cluster'ın benim için yani konsolu vesaire ayağa kaldıracağım cluster olsun. Skupper init şeklinde başlıyorum. Ayrıca burada konsol ayağa kaldırmak isterseniz enable console adlı bir parametre ile yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir parametre daha var. Flow collector. Yani Şey, frontend backend servisindeki akışları da collect etsin. Şöyle Enter'a bastığımda bakalım. Skupper is now installed in the namespace US. Şöyle de skupper status dediğimde şöyle enable olduğunda görüyoruz. Diğer cluster'da da aynı şekilde burada cluster şeyin olmasını istemiyorum. Skupper init diyorum. Burada sadece ilgili West projesinde bunu ayağa kaldıracağız. Install edildi. Hatta şöyle status komutuyla da bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi enable for namespace West. Şimdi bir sonraki statüste artık buradaki iki cluster'ı birbirleri arasında linklemem gerekiyor. Yani bir token yaratmam gerekiyor. Token'ı kullanarak da diğer cluster'ın içerisinde bunu bir link yaratmam gerekiyor ki birbirleri arasında haberleşebilsinler. İlk etapta ana cluster'ım içerisinde skupper token create, şöyle burası east herhalde, east token diyorum. Bir token yaratmasını istiyorum. Şöyle dizine bakalım. Hatta içeriğine de bakabiliriz dilerseniz. Ops, şöyle east token diyelim. Gördüğünüz gibi bir CRT var. Secret yaratıyor. Hangi cluster'a ne zaman bağlanacak na dair bilgiler bulunuyor. Şimdi bu token'ı diğer cluster'ın içerisinde kopyalamam gerekiyor. Şöyle east token diyelim. Şöyle lab-user'dı sanıyorum. O bilgileri hemen alacağım. Yani 4.12 cluster'ından 4.13 cluster'ından bir SCP ile bu token'ı kopyalamam gerekiyor. Şöyle bakalım. TMP altına gitsin, bunu kopyalasın. Böyle karşı tarafın şifresini de alayım. Şöyle tekrar bir emin oluyorum. Şöyle bir yanlışlık var mı kontrol edelim. Ha, iki tane lab user olmuş. Şu lab user'ı silelim buradan. Şifreyi tekrar paste edelim. Kopyaladı, bir check edelim. TMP dizini altına gelmiş mi? Aynen, east token'ım gelmiş. Şimdi bir sonraki step'te bu token'ı kullanarak bir link yaratacağım. Bu yapının içerisinde skupper link create diyorum. East token'ı kullanarak Burada da zaten bir site'ı konfigüre ettim diyor. Skupper link status. Hatta bu komutu diğer tarafta da çalıştıralım. Zaten diğer tarafta yarattığım için burada olmasına gerek yok. Tek taraflı olması önemli. Hatta şöyle de skupper status deyince ne getirecek bana? Gördüğünüz gibi it is connected to one other site. Diğer site'a bağlıyım diyor. Hatta burada da bakalım ama herhangi bir servise expose etmediğim için şu an expose edilen bir servis olmadığını gösteriyor. Burada da aynı şekilde. It is connected to one other site. Şimdi bir sonraki step'te artık bir tane East cluster'ıma Skupper'ın kendisini, yani frontend servisin kendisini, diğer cluster'da backend servisinin kendisini koyabilirim. Onun için de şöyle kubectl komutunu kullanarak devam edebilirim. Kubectl create deployment front-end imaj olarak işte quay.io skupper up. Şöyle bir deployment yaratıyorum. Kubectl create deployment oc get deployment diyelim. Ayağa kalkmış mı? Şu an 0.1 durumda, 1.1, hatta podlarını da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi running duruma geçmiş. Şimdi bir sonraki step'te diğer tarafa da bunun backend'ini yaratacağım. Kubectl create deployment backend image quay.io şöyle skupper hello world backend ve 3 tane replika çalıştırıyorum. Şöyle bakalım. Şu an up to date 3 tane available, henüz 3 olmamış ki olmuş. Şöyle podlarını da kontrol edelim. 3 tane backend replikası çalışan bir servisim var şu anda. Şimdi bir sonraki step'te backend servisini skupper komutuyla expose ediyorum ki dinleyebilsin. Onun için de şöyle bir komutum var. Skupper expose deployment Şöyle backend servisiydi. Port olarak da 8080'i git bunun üzerine bir servis yaratıyorum. Ne yaptı? Backend deployment'ını bir servis olarak expose etti. Şöyle hatta buradan da kontrol edebileyim. Diğer cluster'ındayım bakın. Kubectl get svc diyorum servis. Bakın buraya da backend servisim otomatik olarak gelmiş. Şimdi skupper status komutlarını çalıştırdığımda ne diyor bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane expose edilen bir servis var. Şimdi burada yeni bir sayfa açalım. Burada gördüğünüz gibi bir URL adresi vermiş bana. Ne yapmıştım aslında Skupper'ı direkt olarak import ederken? Burada direkt olarak bir enable, console enable et demiştim. Copy diyorum. Onun için şöyle paste diyelim. Bunun credential'larını şöyle alacağız. OC get SV, pardon, OC get secret diyelim. Burada skupper console users diye bir şey var. OC describe secret şöyle bir admin, yani admin kullanıcısının şifresi burada. Onun için istersen buradan alabilirim. İstersen de şu an 4.12 cluster'ın URL'ine gireceğim. Yani direkt olarak OpenShift konsoluna gireceğim. Onun için de şöyle konsol adresime giriyorum. Control plane'im vesaire her şey düzgün durumda. Şöyle. Benim projem aslında East projesiydi. Onun için burada scriptlere giriyorum. Şurada console users diye biraz önce gördüğümüz secret'in içerisine giriyorum. Hatta reveal edelim. Şöyle bir şifre var. Kullanıcı adım admin. Şifreye giriyorum. Şimdi burada gördüğünüz üzere East ve West şöyle benim konfigüre ettiğim site'lar var. Şöyle components kısmına girdiğimde bir tane frontend'im, backend'im var. Hani 3 proses şeklinde çalışıyor. Burada da şöyle da düzgün olması açısından şey yapalım. Şurada gördüğümüz, yani OC get pods çıktısında gördüğümüz, şöyle diyelim hatta. Şurada gördüğümüz 9S'li VXC ile şeylerim var. Podlarımı da burada görebiliyorum. Şimdi bir sonraki step aslında ben ne yapacağım? Frontend servisini çağırdığımda burada backend servisime erişip erişmediğini bir kontrol edeceğim. Onun için gelin beraber bir şey yapalım. Onun için de ne yapıyorum aslında? İlk etapta frontend için de bir servis yaratacağım. Frontend servisinin üzerine de bunu erişebilmemiz için aslında bir tane de route yaratmam gerekiyor. Onun için şöyle oc get svc'm var mı? Yok. Frontend için herhangi bir şeyim yok. Ben buradaki deployment'ı kullanarak bir servis yaratacağım. OC expose deployment frontend. Burada port 8080'i kullan. Şöyle OC get svc dediğimde frontend servisim buraya gelmiş. Şimdi bitti mi bitmedi. Buna erişebilmem için de burada route oluşturmam lazım. Buradaki servisi tekrar expose ediyorum. Frontend OC get, yani benim route'umu oluşturmuş olması lazım artık. Şöyle frontend ve bana şöyle bir adres vermiş. Bunu browser'dan çağırıyorum. Şimdi tekrar özet geçmek gerekirse 4.12 cluster'ımda frontend adlı bir servisim var. 4.13 cluster'ımda backend adlı bir servisim var. Şu an uygulamam gördüğünüz gibi açıldı. Aradaki Skupper'ın Layer 7 linki sayesinde konuşuyorlar. Ve burada backend servisinde ben expose ettim. Şimdi burada gördüğünüz gibi say hello butonuna bastığımda arka taraftan backend cluster'ından cevap geliyor. Yani 4.13 cluster'ından. Bakın ve değişiyor. Gelin bunu görsel olarak da burada görelim. Gördüğünüz gibi direkt olarak hiç daha önce yoktu. Şimdi isteklerin nereye gittiğini görebiliyorsunuz. Birkaç sefer daha çağıralım bunu. Gördüğünüz gibi burada servisler direkt olarak şey yapıyor. Burada herhangi bir şey var mı? Bakalım. Komponent bazında yine bir değişiklik yok. Şurada site'larım, adreslerim, hani expose ettiğim servisleri burada yine konsol üzerinden görebiliyorum. Backend şeyini. Komponent olarak gördüğünüz gibi komponent vardı. Proses olarak da burada frontend ve 3 tane şey. Yani burada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir VPN tarzı bir şey kurmadan sadece buradaki Skupper uygulamasını kullanarak Red Hat'teki ismiyle Red Hat Service Interconnect burada İstediğim gibi servis, istediğim gibi burada site bağımsız burada uygulamalarımı çalıştırabilirim. Yani bu Azure olabilir, AWS olabilir. Yani buradaki örnekler iki ayrı AWS cluster'ıydı ama kendi lokal cluster'ınız olabilir. İşte atıyorum lokalde herhangi bir yani Azure cluster'ınıza yer olmadığı takdirde, kaynak sıkıntısı çektiğiniz takdirde direkt olarak AWS cluster'ına buradan scale olabilirsiniz. Yani birçok senaryo için uygun, kullanılabilir. Geçen sene Mayıs ayında duyurmuştu Red Hat bunu ama şu anda hani herkesin kullanımına açtı, deneyebilirsiniz. Bir sorunuz olursa zaten bizlere ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen yorumlarda bizlere hani herhangi bir sorunuz varsa iletmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.